Kom Şube Müdürlüğü ekipleri olarak yapmış olduğumuz uygulamada Ereğli yolunda durdurulan tır araçta yapılan aramada boş makaron olduğu belirtilmiş. Kutuların üzerinde üretim tarihinin bulunmadığı, bandrollerin bazılarının gelişi güzel yapıştırıldığı ve sahte olduğu tespit edilmiştir.
Biz iş yerinde yapmış olduğumuz aramalarda çok sayıda akülü vidalama, hilti üründen olduğu görülmüş. Bu ürünler incelendiğinde etiketlerinin sonradan yapıştırıldığı, ürünlerin hepsinin aynı olduğu, akü kısmına bakıldığı zaman normalde on iki watt olması gerekirken elli sekiz watt olduğu, akülü vidalama, matkap, hilti, avuç taşlama gibi ürünlere beş bin altı yüz yedi sayılı kanuna göre işlem yapılacak. Yapılan aramalarda bilinen markaların etiketlerinin olduğu görülmüş.